A T V Haber muhabiri Mehmet Geçgel de vardı. Toprağı elleriyle kazarken bir yandan da konuşup sakinleştirmeye çalıştı küçük kızı. Belki de orada onu en iyi anlayanlardan biriydi Mehmet. E, çünkü Kumsal'la hemen hemen aynı yaşlardayken o da enkaz altında kalmıştı. Saatlerce kurtarılmayı beklemişti.
Kolun mu ağrıyor?
Kumsal şu anda sağ olarak çıkarıldı. El sallıyor şu anda bize.
Anneciğim, adını söyler misin bana? Oy, ben senin sesine kurban olurum. Çocuk var burada.
Sıcacık yatağında uyurken gözünü kapkaranlık bir kabusa açtı. Uyanmak istedi ama üzerindeki ağır yük buna fırsat vermedi. Aradığı çıkış yolunu sesiyle buldu. Abileri, ablaları ona umut oldu.
Adın ne senin? Kumsal mı? Sakın korkma, tamam mı? Sakın korkma. Al, alacağız biz seni Kumsalcım oradan.
Kumsal enkaz altında yardım beklerken A T V Haber muhabiri Mehmet Geçgel de oradaydı. Üstelik aynı kabusu yıllar önce kendisi de görmüştü.
Abi doksan dokuz depreminde yirmi altı saat kaldım. Beni de böyle tırnaklarla çıkarttılar. yedi yaşındaydım ben de. Hadi.
Görevlilerle birlikte toprağı o da elleriyle kazdı.
Kumsal. Korkma, geliyorum. İyi misin? Birazdan ışık göreceksin, tamam mı?
Küçük kumsalı beton yığınlarının altından çıkarmak kolay değildi. Ama soğuğa, artan yorgunluğa rağmen kimse pes etmedi ve hayata açılan umut kapısı dakikalar sonra aralandı.
Kumsal. İyi misin? Kolun mu ağrıyor? Tamam, yaklaştık biz sana, geçecek.
Enkaz altından seslenirken çok susadım demişti küçük kız. Kurtarma ekipleri o bir yudum daha su içebilsin diye canını dişine taktı. Bu insanüstü çaba sonuç verdiğinde gözyaşları bu kez mutluluktan aktı.
beş yaşındaki Kumsal sağ olarak çıkarıldı. Saatler sonra bir mucize yaşandı Kahramanmaraş'ta. Arama kurtarma ekipleri bu noktada canla başla mücadele ediyordu. Kumsal şu anda sağ olarak çıkarıldı.
Beş yaşındaki Kumsal çok üşümüş, korkmuştu, dahası şaşkındı da.
Küçük Kumsal enkaz altından bize seslendi. Susadım demişti, kolum ağrıyor demişti. Şu anda küçük Kumsal'ı ekipler kurtardılar. Saatler sonra enkaz altında bir mucize yaşandı Kahramanmaraş'ta.
Küçük kız yeniden hayata doğru ilerlerken bu mucize için emek veren, tanıklık edenlerin yaşadığı mutluluk tarifsizdi.
beş yaşındaki küçük yavrumuz bir mucize. Şu anda Kahramanmaraş'ta bir mucize yaşanıyor. El sallıyor şu anda bize minik Kumsal. Arama kurtarma ekiplerinin mücadelesi sonucunda enkaz altından sağ olarak çıkarıldı.